Hoş geldiniz. Merhaba sevgili dostlarım. Kova burcu için haftalık bakımımızla devam ediyoruz. Bakalım haftanızda neler var? Hemen şöyle bir güzel bir enerjiyle kapattım. Kahve falıyla başlayacağım. Hazırsanız açalım. Görebiliyor musunuz? Niyetleriniz, istekleriniz. Şimdi bir bakalım. İki tane temiz işin var. İki tane temiz haberin de olabilir. Tam bunların arasında kalmışsın. Yani seçim yapmakta zorluk yaşayacak olabilirsin ya da yaşıyor olabilirsin. Bazı ikilemleriniz var olabilir. Ama hemen o ikilemlerden çıkmak, temiz bir yol tercih etmek, temiz bir başlangıçla haftaya şöyle başlamak var gibi. İki tane böyle yüzük çıktı. Evlenmeye dair olabilir. Hani nişan gibi bir durumunuz ya da ciddi olan bir meselenizin görüşülüp bir karara bağlanması olabilir. Burada çok yüce ruhlu bir insan çıktı. Görebiliyor musunuz? Yani anne ruhlu bir insan da çıktı. Bazı şeylere vicdanı el vermiyor gibi. Daha önce bazı konularda hakkınızın yenildiğini düşünüyorsanız 3 kişi var. 3 kişiye pay edilen bir durum var. Sanki bir durumdan dolayı hani hakkınız yenmiş olabilir. Bu kişi sanki sizin hakkınızı savunan bir kişi olarak da yorumlayacağım. Tabii böyle adli kurumlardan olabilir. Hukuk yönlü bir davanız varsa oradan gelecek <clears throat> güzel bir haberi de yansıtıyor gibi çıktı. Yani hak ettiğinizi artık alacak gibisiniz. Hem da yani burada bir dağılım var. Bunları siz de dağıtıyor olabilirsiniz. Yani şöyle söyleyeyim. Yardım yapacak olabilirsiniz. Bilemiyorum, bir sadaka, bir yardım söz konusu olabilir. Burada küçücük bir terazi kurulmuş. <clears throat> Biraz aşağı tarafta kurulmuş. Maddi işlerinize denge gelecek diye düşünüyorum ben. Maddi işlerde bir dengelenme var. Hani borçların ödenmesi olabilir. Yine hak ettiğinizi kazanma olabilir. Aynı zamanda işte ihtiyacı olan birilerine maddi manevi anlamda bir destek sunacaksınız. Bu da kalbinizi, vicdanınızı rahatlatacak. Kalpte oyukluk aşağı tarafa doğru düşmüş. Yani artık sıkıntılarınız var olabilir, dertleriniz var olabilir ama eskisi kadar canınızı yakmıyor da olabilir. Öyle düşündüm. Aşağıda böyle bir oyukluğun olması sadece bunu anlatıyor gibi. Yine aşağıda böyle küçük küçük toparlanan şeyler var. Hani bu alacaklarınızın toparlanması olabilir. Kimden <clears throat> kimden ne beklediğinize de bağlı. Hani maddi bir şey mi bekliyorsun, duygusal bir şey mi bekliyorsun? O noktada bunlar toparlanmış gibi. Aşırıya kaçan tavırlarınız varsa özellikle ilişki hayatınızla alakalı ya da işte öfke patlamaları söz konusu olabilir. Birazcık burada geriye çekildiğimiz zaman Aşağıda böyle geriye çekilip tek durmanız var. Demek ki hani böyle şeylere girmeyeceksin. Böyle bir potaya girmeyeceksin. Böyle birazcık ani şekilde tepkiler vermeyeceksiniz diye düşünüyorum. Bir şeylerin hesabını da çok güzel yapıyorsunuz. Bunlar hani şey olarak, rakam olarak çıktı. Burada işte tabii böyle bir işiniz de olabilir. Muhasebe gibi bir işiniz olabilir. Aynı zamanda işte hesaplamayı düzgün yapacaksın ya da işte kime, nerede, ne şekilde davranacağını bilecek gibisin. <clears throat> Bir kaygı var ama bu kaygının ben gelecek kaygısı olduğunu düşünüyorum. <clears throat> Ya da bir belirsizlik süreciniz var olabilir. O belirsizlik sürecinden çıkacağınızı düşündürdü buradaki görüntüler. Evet. Alt tabağımızı süzdürelim. Şöyle bir bakalım. Niyetler tutulsun. Dış ortam aslında çok aydınlık çıktı. Daha önce burada zaten bir kısmetiniz yapışmış şekilde. Daha önce bir şeyi başarmış olarak çıktınız. Buradaki enerji akışınız da sonradan geliyor. Biraz seçimlerinizi sadelikten yana kullanacağınızı da düşündürdü bu akış. Görebiliyor musunuz? Böyle çok güzel şekilde akmaya devam ediyor. Enerjiniz, moraliniz yerinde olacak. 7 rakamı E harfi, E harfi, A harfi, bir de aşağıda Z harfi çıkmış. Bu değişime tabi olan bir durumdan bahsediyor. Özellikle bir kişiyle aranızdaki durum değişecek ve dengelenecek diye düşünüyorum. Hani size karşı asi tutumları olan, size karşı birazcık böyle yaklaşımları bozuk olan bir insanın değiştiğini hafta itibariyle görecek gibi çıktınız. Bir teklifiniz var. Hemen dışarıda böyle kocaman uzun bir balık. <clears throat> Bir teklifiniz var. O teklifi çok güzel şekilde değerlendireceksiniz. Şimdi şu tarafta bir hem balık var hem şu tarafta biriken bir görüntü var. Hani böyle bir girişim yapmış olabilirsiniz. Önceden yapılan bir girişim var diyeyim. <clears throat> Ya da işte yatırım var. Bunları <clears throat> harekete geçirememiş gibisiniz. Yani uygun yerde, uygun zamanda bunları kullanamamış gibisiniz. Onları hafta itibariyle tekrardan kullanmaya başlayacaksınız. Sevgili dostlarım, dış ortamı gayet temiz ve güzel çıktı. Tarot yorumu yapalım. Aradan atan kartımı alacağım.
Eril dişilden de çekelim. Evet, bir şeylere bağlı kalmak, özellikle geçmişteki bir enerjiye çok bağlı kalmak bugününüzü yaşamaya engel oluyor gibi. Kalbe saplanan 3 kılıç var. Yani bu demek oluyor ki sen bir işinde aldatıldın veya aldandın. Ya da karşı taraf seni böyle zannediyor. Hani şey derler ya, aldatan kendi aldanır. Böyle bir durumunuz söz konusu olabilir. Burada aynı zamanda işte ihaneti görmek söz konusu. Üçüncü kişilerin hayatınızı etkilemesi söz konusu. Pişmanlık ve gözyaşı olan bir kart. Ama ben zaten kalbinizdeki durumu kısaca orada özet geçmiştim. Orada bir yorum yapmıştım. Alta doğru olan o yokluk, sıkıntıların artık eskisi gibi size acı vermemesi veya bu durumun unutulması olarak yorumladım. Yani bu durum geçici. Bu durumdan alacağın bir mesaj var gibi. Belki bunu halen almaman şu anki ilişkilerinde problem yaratıyor olabilir. Bunu öğrendiğin zaman, bunu kavradığın zaman, bunu hayatında etkin şekilde kullandığın zaman sen bu işin içinden çıkacak gibisin. Evet, yani yatırımlar güzel yerde kullanılmamış dedik. Ya da hani büyük gelir getirmeyecek girişimler yapmış olabilirsiniz, yatırımlar yapmış olabilirsiniz. Toy enerjide çıkan görüntüler aslında tecrübesizce yaptığınız işlerden bahsediyor. Bekleme aldığınız bir takım işleriniz var. Maddi anlamda iki tane elinizde tuttuğunuz tılsım var. Değerlenecek bir konunuz var. Bir konuda da böyle kendini güçlü bulacaksın. Ya da işte şu durum neyse artık kendini güçlenmiş olarak hissedeceksin. Ve yolculuk kartı geldi. Burada aslında bilinmeyene doğru bir yolculuk var. Manevi bir hava olarak da çıktı. Görebiliyor musunuz? Yolculuk tabii seyahat anlamında da yine alacağım. Bir takım yerlere gidecek olabilirsiniz. İşin için, duygusal bir şey için bilemiyorum. Gittiğiniz yerler çıktı.
Öz sevgi geldi. Kendi ihtiyaç ve isteklerini ikinci plana atmak seni eş ruhundan uzak tutuyor. Özdeğer, öz sevgiyle eş ruhunla birliğe bir adım daha yaklaşabilirsin. Sen kendini sevdikçe eş ruhun da seni sevecek. Yani ben merkezini koruduğum bir ilişki formuna geçmelisin. Kendi ihtiyaçlarınızı ve isteklerinizi ikinci plana atmamanızda fayda var. Şimdi şurada çok özel bir kart geldi. Asaların Padişahı. Amacına ulaştığında ve güzellikler yaşandığında kutla. Demek ki siz hafta itibariyle amacınıza ulaşmış olarak, amacınıza ulaştığınıza dair bir kart geldi diyeyim. Amacınıza ulaşmış olarak kendinizi bulacaksınız. Aklınızdaki, gönlünüzdeki kişinin enerjisi. Bilmiyorum kartı geldi. <clears throat> Şimdi bu insan ikilemde bırakıyor olabilir sizi. <clears throat> Bir takım zorluklar çıkarıyor olabilir. Ama işte sizin kendi formunuzu koruduğunuz o ilişki yapısına geçerseniz daha kendinizi sağlamda hissedeceksiniz. Daha güvende hissedeceksiniz. Bekleme enerjili bir kart çıktı. İlk adımı ondan bekliyor olabilirsiniz. O da sizden bekliyor gibi bir durum var. Evet sevgili dostlarım, sizler için açılımımızı yaptık. Diğer açılımlarda görüşürüz. <clears throat> Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.